Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Goley oynayacağız. İlk önce bir kadromu göstereyim. Messi var, Lima var, Pablo var, Pepe var, Thiago var. Bunların hepsi göstereyim bir dakika. Nereden çıktı? Süper Messi paketinden iki tane aldım. 4 4 600 9 9 9 600 buradan gitti. De Süper Ronaldo paketinden bir tane daha aldım. Dur, ben bundan iki tane aldım. Bekle, karıştırdım. <laughs> Günün fırsatında bir de Süper Ronaldo paketinden aldım. Tamam, şimdi hatırladım. Neyse, takımı göstereyim. Medina var. Medina çok iyi. Yani Pablo da iyi de. Yani kendi seviyesine göre en iyi bu. Oldu. Volkan Demirel. O kadar Pepe kadar defansı yüksek olmasa da Pepe çok iyi ama. Pepe! Neredesin oğlum? Neyse. Lima değil, Messi. Tamam. İsterseniz bir antrenman maçı yapalım. Biraz zor olsun ya. 3 kadrosuna bakalım. Ezik. Biraz arkadaşlar bilgisayarda artı 30 geliyor, o yüzden bu iyi. 3. seviye. Ha, hayır. Tamam. Girdim arkadaşlar. Giriyorum. Honda ne lan? Araba markası gibi. <laughs> Sabugo'nun sesini kapattım. Dur. Bir dakika. Ya bir dakika. Kontroller bozuldu. Bir dakika. Bir dakika ya. Cidden kontroller bozuldu. Bir saniye, neden olduğunu biliyorum. Kola ayarladığım için olabilir mi? Neyse. Hı. Tamam. 3. Hernandez. Tamam. Çok büyük bir fail oldu. 3-0 yenildik bebek takıma. Neyse. Hareket. Ana Pepe yalnız. Çünkü defans 84. Bunu alıp daha 4. maçım, o yüzden levelleri çok düşük ama çok düşük. Neyse, devam edelim.
Bu sefer hareket etmezsen tam hareket ediyor. Hop. Alamadık. Ya bu kadar sabırlı bir takıma nasıl yenileceğim ki? Heh. İşte Medina dediğim bu. Ama o faul değil mi? Demek değilmiş. Şimdi Messi. Şimdi Messi. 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 Aferin Messi. <laughs> Of be. Çok iyi oldu. Kaç kişi ipe dizmiş bakalım? 1, 2, 3, 4. 4 kişi ip. İkisi ip gibi geliyor arkalarından. Alan. Sabri Messi. Hop. Lan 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 lan. Volkan Demirel ne yaptın sen? Ha. Allah'tan iyi. Volkan. Bu kadar da iyi olmasa da iyi. Ne? Hop. Oradan kime doğru gelemedi. Ulan Roma Pablo bir atak yapsın oradan ya. Bir dakika. Evet arkadaşlar geri dönün. Hop. Uzun bir pas. O offside mi? Ne olur bana söyleyin. Offside mı? Ne olur offside mi söyler misiniz? Hop. Medina. Oh Medina. Oh. Ne yapacağız seninle? Hop. Yok gol, yok yok. Oğlum dokunmadım bile ya. Free kullanıyor adam. Hı. Oğlum çok rahat gol yiyeceğiz herhalde. 6 tane uzmanım var. <laughs> Bir şey beceremiyorum. Uff, apuç yedi, çok güzel. Çok güzel. Bir de giriyormuş. <laughs> Çok komik olur. Dur. Lima. Lima mı? Lima mı? Göremedim. Lima. Şimdi adını bilmediğim oyuncu. Şimdi Sabri. Puscix. Nasıl bir atsa artık. Onun pas özelliği çok güzel. Çok güzel. Çok. Medina. Medina. Ha. Şimdi you foul ama penaltı. Onlardan free kick de kullanılmaz. Ama Pepe'yi nasıl geçirirler ya? Ha?
Uf. Şimdi işte A zamanı. A zamanı dedim, uzun pas zamanı. Helal. Ulan Thiago ulan. Dur. Lan. Oo. Böyle hiçbir şey beceremeyeceğiz. 43. dakika Meksika'ya yenileceğiz ya. <laughs> Bu salak ne yapıyor? Saniye. Fernandes çok kötü. Her özelliğinden kötü arkadaşlar Fernandes. Of, kafa gibi çevirdi. Pepe de bitti top. Pepe aferin sana çocuğum. Yuh. Neyse neyse. Burada ekranın tamamını siz göremiyorsunuz. Oyunları görüyorsunuz. Bir de ekran 38 FPS yazan tarafını hiç göremiyorsunuz. Hop. Hata geçmeye baş. Oh nasıl tuttu be ya. Koş biri koşsun be. Buradan bir Pepe. Pepe helal. Oradan Lima'ya doğru. Lima. Lima şimdi Lima. Lima. Lima topa. Adamın kafası yarıldı. <laughs> Lima çok erken vurdu. Şimdi Messi'ye doğru. Messi. Messi ne yaptın Messi? Messi özelliğini kullanamıyor Thiago. Hop. Oradan kime doğru atıyorsun acaba? Ferhat. Ferhat yakalayabilecek düzeyde bir oyuncu mu sence? Sence? Hı? Şimdi oradan Lima'ya. Lima oradan bir atak yapamadı. Çünkü Lima çok kötü oynuyor. Ya da ben onu kullanamıyorum. Dur, bunun özelliği şeydi. Dur lan. Hı. Of. Of of of. Pepe. Pepe. Pepe normalde de defans oyuncusu mu acaba? Pepe. Of Thiago. Of of. Oradan eşeksin. Aha, tamam.
Of. Biz bu arada çok kolay yeniliriz ha. Gerçi ben oynayamıyorum. Benim kadrom gayet iyi. Uzman yani hepsi. Hop. İşte Volkan. Sadece 2 şut çektiler. Şimdi Messi. Şimdi Messi, Messi, Messi. Of Messi. Of. Ne oluyor Messi sana? Ne oluyor Pepe? Pepe sen de zikzaklı koşabiliyormuş gibi koşuyorsun. Nasıl bir cümleyse artık o. Koşuyor. Koşabiliyormuş gibi koşuyorsun. Ne kasaptı. Lan lan gol geliyor. Heh. Çok uzun bir pas verdin. Çok güzel bir yere de verdin. Şimdi Lima. O gol girseydi var ya. Dünya rekorunu imza atmış olabilirdi. Ya niye girmedi o? Yeneceğiz, yeneceğiz, şişireceğiz. Dakika bir gol artık, dakika bir gol. Gol. Yendik, şişirdik, doldurduk, pişirdik, yendik. Oğlum bu çoğu kişi bize yabancı, acaba dolmanın tadını biliyorlar mıdır ki? Mesela saçma sapan bir şey sordum ama. Dolduralım. Görevlerden enerji içeceği 2 2 takıma bakalım. Ah, sana bir krampon bulamadık. Sürat 76 gayet iyi. Hedef adam. Messi çok transfer ediyorlar. Bekle. GPT'ye soracağım.
Neyse. Ben şuna %100 için nasıl sıkılıyor onu merak ettim. Neyse bir maç daha yapalım. Rusya'ya karşı Rusya Akinfeev Shirokov varmış. Tamam 5 yaptık. Tövbe estağfurullah. 3 2 heh. Denisov Akinfeev. Bir maç daha yapacağız. 6-6 12 dakika olması lazım. Ya da ben yanlış hesapladım. Videonun yaklaşık 12. Maçla başlasın ve bitireceğim. Videoyu da bitirelim. Ha? Of. Of. Ha. Helal. Çok güzel bir ara pası. Evet. Çok güzeldi var ya. Ama bu oyuncular benimle dalga geçiyor ya. Pepe. Pepe. Pepe kendine gol atıyorsun. Ah Pepe ah. Pepe çok güzel bir pas verdin. İlk defa pas verdin. Oğlum nasıl korner o? Hı. Bu arada buradan Lima Oo, müthiş oynuyorlar ya. Seviyesini 5 mi yaptım ben bunları? Lima. Ne yaptın sen ya? Heh. Borcunu ödedi. Messi'ye doğru. Oradan Messi. Messi. Oradan Messi bir şut çeker. Çekti mi de gol girer. Nasıl girmedi o? İyi kurtardı ya. Kurtarmadı. Direkt değil miydi? Oradan şimdi oradan Messi'ye doğru. Messi. Messi. Messi'ye doğru. Messi'ye doğru istiyorum. Messi'ye doğru istiyorum. Messi'ye bile gelmiyor. Akinfeev iyi. Tamam tamam. Anlaşıldı. Akinfeev iyi. Of. Kaydın hocam ya.
Uzaklaştır kaleci. Kaleci, kaleci. Ben normalde ilk dakikalarda hep gol atardım ama bu sefer atamadım. İlk onda atardım yani. O kesindi. Hop. Helal. Oradan nasıl bir olsaydı. Zaten pas verdiği yer olsaydı. Neyse neyse. Ben ona ver demediydim ki. Lima'ya ver dediydim. Zaten Lima vurmuyordu. Bir saniye aklım karıştı. Ama orada bir kişi daha vardı. Sabri! He tamam. Hı. Hop. Oradan. Of nasıl ya? Nasıl ya? Yoksa iyi çıktı. Bak 5. seviyeye ne ayarladım sen artık? Nasıl tuttum be? Yoksa gerçek hayatta olsa üstüne aşırırdı o. Da seke seke avuta çıkardı. <laughs> Çünkü çok iyi vurduk. Hop, iyi vurunca avuta çıkar evet. Şimdi bak. Şimdi Messi. Messi 46. dakika atıyor golünü. İlk yarının son bir dakikasında. Polis sesim çok kötü geliyor. <laughs> Eminim ona dur. Asist olması lazım onun ama. Of müthiş vurdum, müthiş girdi. Tam 45'ler 45. dakika. Santra yapar yapmaz bitecek zaten. Boşuna santra yapmayın. Saatini kontrol et hakem. Nereye verdin? Lima'ya doğru vermiş. Çünkü Lima tutması lazımmış. İyi. Çok iyi. 43. Aa 43. Kütahya. Nasıl denk getirdiysem artık. Müthiş bir golle öne geçiyoruz. Hop. Hadi. Hadi. Hadi koçum benim. Hadi. Messi koş Messi. Messi koş. Messi apuç yedin Messi. Ah kafayı yardı Ferhan dedim. Ferhan miydi o? Lima mıydı? Rusya sinirlendi. Rusya. Lan. Uff, müthiş bir çalım attı be.
Ama müthiş bir çalımdı ya. Hop. Çalım attı, pas verdi direkt ama. Sürseymiş, golmüş. Nereye vuruyorsun Pepe? Pepe ben sana aşırt dedim Pepe. Pepe. Şimdi oradan Lima'ya doğru. Ooo! Müthiş bir gol. Ferhat'mış lan. Oho. Nasıl yaptı lan o golü? Müthiş bir gol. Müthiş, müthiş. Orta yerine çok yakın bir yerden vurdu. Messi'den sekiyor. Sonra Ferhat böyle tamamlıyor. Nasıl vurmuş lan onu? Bir de aynı hizada kalede. Çok iyi vurmuş. Hop. Şimdi aynı golü bu da yazmak istiyor. Yazamadı. <laughs> Hop. A. Oradan kime doğru? Offside yoktu. Pepe. Pablo. Şimdi bir orta denemesi. A. Hop. Şimdi oradan bir de gol girse. Oh. Oo, Messi asist Pablo. Asist değil miymiş? Ama o asist mi? Neyse, aferin Pablo. Geçen maçta da atmıştı o bir gol. Hop. Yo, asist değilmiş. 3-0 Rusya'yı geride bırakan Milano. Milano çok üzgün. Milano. Milano. Milano üzgün değil lan. Rusya üzgün, pardon. Bir saattir oyundasınız. Ama hocam 90 maç 90 dakika sürer. 90 dakika dolmadı ki. Neyse neyse. Saçma sapan bir şey dedi o. Offside zaten. Bu hakem dandik bir yüzünden. Offside diyeceğine eminim. Oo, iki kişi bir çalımladı. Şimdi oradan Messi koşar mı? Koşamaz. Şimdi oradan müthiş bir şut. Yerini bulmayan bir şut. İki kişi çalımladı yine. Aa, kim neymiş la bu? Kaleci iyiymiş. Sarı saçlı kaleciler iyi oluyor zaten. Nedense. Ama rengi de iyi.
Oo, hop helal. Ben mi orta açtım, o mu orta aç? Kendime orta açıyorum arkadaşlar. Çok güzel. Kendi sahamda orta açmak. Güzel bir şey herhalde. Kendi sahamdan diğer sahaya orta açarım da. Bunlara niye orta veriyorum? Hop. Hadi. Son dakika golü. Gol gelir mi? Hakim Fev. Gol. Messi. Adamımsın Messi. Bu nasıl bir dans Messi? Messi dans edebiliyormuş. Ortaya çıkardım bunu. Bak müthiş aşırttı. Müthiş de vurdu. Maç neredeyse bitiyor. Ödülüm bitti. Ödüllerimi alacağım. Ve bu videoyu da burada bitireceğim. Çünkü çok uzun olunca yüklenmesi çok zor olur. Bakalım Messi. Bekle Messi. Bekle Messi maçın adamı seçildi. Tamam. Bekle Ferhat izlemeden atlamamış. Ferhat atlamış. Ayak oyunu. Messi nasıl atlamamış? 77.1. Sıkıntı yok aslında. Aktiflik. Geri. Volkan her zaman aktif. 51. Tamam. Hepsini toplayalım. Ve bu videoyu da burada bitirelim. Bekle voleybol yapmadan olmaz. Tamam. Yani en ezik oyuncusu geldi ve burada bitirelim.